Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Dünya Kayısı başkenti Malatya'dan sevgiler, selamlar getirdim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan'ın da selamlarını iletiyorum. Gastronomi adına çok ciddi işlerin atıldığı, çok önemli işlerin yapıldığı şu dönemde bu işleri önemseyip fark eden Tuncay Bey nezdinde bütün Favori Lezzet grubuna teşekkür. Gastronomi adına attığımız güzel adımların olduğu bir dönemde Sayın Başkanımızın e, önderliğinde bir gastronomi heyeti oluşturuldu. E, bu bizim gastronomi süreci için iki bin yirmi üç yılında UNESCO'ya başvuru sürecimiz olacak Haziran ayında. Bu süreç, bu sürece kadar olan çalışmalarımız e, görüldü, takdir edildi ve bu, bu güzel ödüller ödüllere taçlandırıldı. Favori Lezzetler e, ekibine ve Milliyet Gazetesi'ne bu ödül için tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz.